Müzik telif hakları konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği, kısa adıyla MESAM, halka açık alanlarda çalınan yabancı müzikler için de telif ücreti alınacağını duyurdu. Bu yeni uygulama ile birlikte, daha önce yerli müzikler için geçerli olan telif ödemeleri, artık düğün salonlarından kuaförlere, mağazalardan restoranlara kadar birçok iş yerinde çalınan yabancı şarkıları da kapsayacak. MESAM'dan yapılan açıklama, işletmelerin müzik yayınlarında uluslararası repertuvarı kullanmaları halinde de lisanslama ve telif ücreti ödemeleri gerekeceğini belirtiyor. Bu karar, telif hakları kapsamını genişleterek yabancı eser sahiplerinin haklarının korunmasında yeni bir dönemi başlatıyor.